Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlar, şöyle bir bakalım. Hmm. Bir şöyle söyleyeyim, <coughs> pardon, bir ikiye bölünmüşlük var. Sanki böyle bir karar aşamasında gibisin. Yani aklında, kafanda sanki bazı şeyleri oturtmaya çalışıyorsun ama böyle dışarıdan da sürekli sen bunları böyle oturtmaya çalışırken her yerden sanki ayrı bir haber geliyor. Yani e, sanki kendi aklına, kendi fikrine e, evet güveniyorsun ama dışarıdan gelen e, laflar, sözlerle de bu kararını sanki etkiliyor gibi. Ama şöyle söyleyeyim, sonuçta kendi kararını kendin vereceksin. Yani burada e, bu nasıl bir şeyse, nasıl bir düşünceyse tam olarak e, yani bir karar verme aşaması gibi zorlanıyorsun ama onu söyleyeyim, çok karışık üst tarafı. Bu konuda sanki zorlanıyorsun. Sanki zoraki bir bekleyiş var gibi, bir şeylerin belki olmasını bekliyorsun. Ondan sonra belki bu kararı vereceksin. Evet, burada da bakın iki tane ayrı yerde peş peşe duran horozlar var. Burada e, güzel ve sesli haberlerin gelecek. Güzel şeyler e, duyacaksın. Sanki böyle bir mücadelenin güzel haberlerini alacak gibisin. Onu söyleyebilirim. Evet, burada bir hane, bir evle ilgili sanki böyle kafanızda bir planlar var. Artık bir miras mıdır? Bu evle ilgili bir taşınma mıdır? Bir alsat mıdır? Bilemiyorum ama e, yani burada evle ilgili ama üst tarafta gördüğüm işarette de bu konuda da çok tedbirli de davranıyorsun. Temkinli, tedbirli, sanki e, bu olay olunca bir huzura erecek gibisin. Yani buradaki olay seni gayet rahatlatacak. E, evet, dip dibe duran iki kalp var. Yani böyle dip dibe duruyor, birbirini seven iki kalp var ama arada da sanki böyle bir, nasıl söyleyeyim sana, bir e, küçük sorun var gibi. Aslında siz yan yanasınız ama sanki bazı sorunları aşmaya çalışacak gibisiniz. Yani buradaki bir dengeler kurulacak gibi. Evet, siz seviyorsunuz, kalp var ama bir de dengesizlik var. Sanki bilemiyorum, bu Karşınızdaki insandan emin olamama yoksa onun sorunlarının olduğuna dair bir işaret mi? Ama sanki böyle bir şeyler var. Evet, bir bayrak var arkadaşım. Yani bir bayraklı kapıdan da güzel bir haber alacaksın. Artık bilmiyorum emeklilik mi, yurt içi mi, yurt dışı mı ya da bilmiyorum böyle bir vergi dairelerinde halledeceğim bir işlerim mi var, tapuda halledeceğim bir işlerim var ama bayraklı bir kapıda güzel bir iş hallediyorsun. Yani burada kazançlı çıkacağım bir durum var. Bunu söyleyebilirim. Evet, birisine karşı inanılmaz bir soru işareti ve şüphem var. Yani sanki burada yani aklını ön plana çıkaracaksın. Yani mantığını, aklını ön plana çıkaracağın bir olay yaşayacaksın. Buradaki e, sanki böyle soru işaretleri onun ne yaptığıyla, ne ettiğiyle ilgili acaba hani doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor gibi belki böyle bir soru işareti vardır ama inşallah bu soruların cevabını bulacaksın. Evet, ters bir insan var arkadaşlar. Resmen böyle ağzı açık, kafası böyle kocaman ama ters, yani her şeye böyle öfkeli bakan, öfkeli konuşan, etrafına öfke saçan birisi gibi ama ondan uzak duruyorsun, ondan uzaklaşıyorsun. Yani burada resmen böyle senin enerjini emiyor gibi bu öfkeli insan. Yani ondan uzaklaşmayı resmen böyle tercih ediyorsun. Uzak duruyorsun bu insandan. Yani senin böyle enerjini emen birisi diyebilirim. Evet, burada da bir at var. Bir muradın olacak. Zorlu engellerden sonra hayatın önüne sanki yeni olanaklar çıkacak. Yani maddi olarak, manevi olarak, aşk olarak ama burada e, bu at bir muradı temsil eder. Sen bir muradına ereceksin. Yani e, buradaki çok istediğim bir şey gibi sanki. Yani bu muradına ereceksin. Evet, e, bir de böyle bir yerlere gitmek için sanki bir hazırlığın var. Bir yolun başında duruyorsun ama sanki ayakların ucunda da sorumluluk. Hani böyle gitmek istiyorsun ama sanki çocuklar mı, aile mi, sanki sorumlulukları bırakıp şey yapamıyorsun ama önün yolun açık ama biraz daha sanki vakti var gibi, bu yola çıkmanın biraz daha zamanı var gibi. Çok istiyorsun ama biraz zaman var diyebilirim bu yolculuk için. Evet. Evet sevgili dostlarım. Evet, şurada koskocaman sanki böyle lahana gibi iç içe geçmiş bir şey var. Yani böyle bir şeyleri kapatmaya, sarmaya, yaralarını mı sarıyorsun? Yani içindeki duygulardır. Anladın mı? Birilerini mi koruyup kolluyorsun? Sanki böyle bir şeyleri sarmalıyorsun, kapatıyorsun. Bizim içimizde kalsın, ailemizde kalsın der gibi böyle bir sarmal içindesin adeta. Onu söyleyebilirim. Evet, burada koyunlar var ya. Hayvancılıkla, tarımla uğraşan birileri mi var bilmiyorum ama koyun berekettir aynı zamanda. Hani birinin bin olması gibidir.
Bir bereketin içine doğru yöneliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Evet, bir kişiden de bir haberiniz var. Bir haber alacaksınız ama bu haber sizi güçlendirecek. Sanki daha önce bu haberle ilgili bir gözyaşınız olmuş. Ama şu anda bu haberle birlikte böyle bir güçlenme yaşayacaksınız. Bir rahatlama yaşayacaksınız diyebilirim. Yani bu haber sizi güçlendirecek. Yani yaptığınız mücadelede sanki bir mücadele içinde gibisiniz. Bir zafere ulaşacaksınız. Bunu söyleyeyim size. Evet, burada da arkanıza bakıyorsunuz ama adım atıyorsunuz. Sanki böyle geçmişinden kaçmak isteyen, geçmişiyle yüzleşmek istemeyen ya da geçmişiyle artık bugününde olmak istemeyen birisi diyebilirim. Yani burada adımınızı atmışsınız, arkanıza da bakmışsınız. Yani artık geçmişle bağını koparmaya çalışan bir kişi de diyebilirim. Yani geçmişinden uzak durmaya, arkada bırakmaya çalışıyor. Önüne yoluna bakmaya çalışıyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.